Selamun aleyküm ve rahmetullahü ve berekatühü. Farkına varmasanız da devamlı sizlerle beraber olan bir takım meleklerin olduğunu ve bu meleklerin de sürekli günahlarınız için dua ve istiğfar ettiğini ve sizleri Allah'ın izniyle birçok bela ve musibetlerden koruduğunu biliyor muydunuz? İşte bu videomda yanınızdan bu rahmet meleklerinin uzaklaşmasına ve evinize de girmemesine sebep olan bir takım davranış ve günahlardan bahsetmek istiyorum. Öyleyse bu davranışların neler olduğuna birlikte bakalım. Melekler Allah tarafından yaratılmış gözle görülmeyen nurani varlıklardır ve her zaman Allah Teala'nın kendilerine verdiği görevleri yerine getirirler. Farklı farklı melekler vardır ve melekler yaptıkları vazifelere göre kısımlara ayrılmaktadır. Meleklerin içinde dört büyük melek, Cebrail, Mikail, İsrafil ve Azrail meleğidir. Münker Nekir melekleri, bu melekler ölümden sonra kabirde sorgula görevli olan meleklerdir. Rıdvan isimli melek, bunlar cennette görevli olan meleklerdir. Bir de rahmet melekleri vardır ki bunlar yeryüzünde dolaşan müminler için dua ve istiğfar da bulunan ve yine müminlerin ölümü anında yanında bulunup onu teselli eden meleklerdir. Bazı hadislerde ve kaynaklarda rahmet melekleri ismi geçmektedir. Hadislerde belirtildiği üzere özellikle bazı durumlarda rahmet meleklerinin yanınıza gelmeyeceği vurgulanır. Peki rahmet melekleri yanınıza gelmezse ne olur? Öncelikle melek girmeyen eve şeytan girer. Şeytandan kötülük yaptırmaya çalışır. Rahmet melekleri bir eve girmezse onların faydalarından ve edeceği dualardan mahrum kalırız. Bir eve misafir gelince melekler sofrada ev sahibine dua eder. Melekler eve girmemişse o duadan mahrum kalırız. Melekler sahura kalkana dua eder. Melekler girmeyince o kişi meleklerin yapacağı bu duadan mahrum kalır. Salavat okuyan kişinin günahlarının af olması için melekler dua ederler. Melekler gelmezse bu duadan mahrum kalırız. Allahu Teala'nın zikredildiği yerlere melekler rahmet saçar. Melekler girmezse bu rahmetten de mahrum kalırız. Kur'an'ı hatmedene melekler dua ve istiğfar eder. Melekler gelmezse bu duadan mahrum kalırız. Bir kimse namaz kıldığı yerden ayrılıncaya kadar melekler "Ya Rabbi buna rahmet et" diye dua ederler. Melek girmese bu duadan mahrum kalırız. Rahmet meleklerin girmesine de engel olan şeyler varsa zaten namazımız da mekruh olur. Yatağı abdestli yatan kimse için bir melek sabaha kadar "Ya Rabbi bunu affet" diye dua eder. Melek gelmezse bu duadan da mahrum kalırız. Hangi evde Kur'an-ı Kerim okunursa orada bereket ve bolluk olur. Şeytanlar uzaklaşır, melekler oraya hücum eder. Hangi evde Kur'an-ı Kerim okunmaz ve amel edilmezse o evde darlık, sıkıntı ve huzursuzluk baş gösterir. Rahmet melekleri oradan uzaklaşır ve şeytanlar orayı istila eder.
Peki rahmet meleklerinin girmediği evler hangi evlerdir? Sılayı rahmi terk eden, yani akrabalardan ilgi ve alakayı kesenin evi, anne ve babaya itaat etmeyenin evi, yetim malı yiyenin evi, içinde faiz yenilen ve faizle alınan ev, içinde içki içilen ve kumar oynanan ev, Allah'ın zikredilmediği, Allah Resulü aleyhissalatu vesselama selat ve selam getirilmediği, nefsin üstün tutulduğu ve şeytanların bulunduğu evler. İçinde Allah'a ortak koşulan, nazar boncukları takılan ve büyü yapılan ev. İçerisinde suret ve heykel bulunan ve onlara kıymet verip hürmet edilen evler. İçerisinde suret ve heykel bulunan ve onlara kıymet verip hürmet edilen evler. Allah'ın emirlerine karşı gelen ve namazı terk eden kişilerin bulunduğu ev. Cünüp olup gusül abdesti almayanların evi. İçerisinde devamlı köpek bulunan ev, israfçı, savurgan ve haram para kazanılan ev ve içerisinde zina yapılan evler. Arkadaşlar, eğer sizlerin de evlerinizde bu gibi durumlar ve günahlar söz konusuysa bir an önce Allah'a tövbe edip kurtulmalısınız. Unutmayalım ki meleklerin istila etmediği evleri şeytan istila eder, şeytan da nereye istila ederse orada daima kötülük hakim olur. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri en güzele emanet ediyorum. Bir sonraki programda buluşmak ümidiyle.